Herkese selam arkadaşlar. FIFA Mobile nasıl oynanır? İkinci videodayız arkadaşlar. Bu bölümde pasları ve ortaları konuşacağız. Arkadaşlar hemen hızlıca başlayalım. Beceri dene bölümünde yine antrenman yapar gibi bu moda girdik arkadaşlar. Çünkü hani rakipli free kick deneyeceğimiz karşıda oyuncu olan antrenman modu oyunda yok veya da hala ben bulamadım. Orasını bilmiyorum arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunda iki tane pas türü var. Biri ara pas, şu an turuncuyla görüyorsunuz bastığım, biri de normal pas arkadaşlar. Arkadaşlar ara pas sadece tek bir özelliği var. Aşırtma ara pas atmak için ara pasa basılı tutup yukarı kaydırıyoruz arkadaşlar. Yön tuşlarıyla pası atmak istediğimiz yönü seçiyoruz arkadaşlar. Ne kadar uzağa atmak istiyorsak ona da arkadaşlar burada beceri bölümünde antrenman yapar gibi elinizi alıştırın arkadaşlar. Mesela bu oyuncuya, karşıdaki oyuncuya ara pas atacağız. Biraz basılı tutuyoruz arkadaşlar ve yukarı kaydırıyoruz. Yön tuşları ve ara pas tuşunu yukarı kaydırıyoruz. Düz basarsak da normal yerden ara pas atar arkadaşlar. Burada FIFA Mobile'da arkadaşlar biraz daha detaylı olan pas tuşu arkadaşlar. Normal pas tuşuna bastığınızda zaten yerden düz paslar veriyor bildiğiniz gibi. Şimdi bunları detaylandıralım arkadaşlar. Bu da ara pasta olduğu gibi de yukarı doğru kaydırırsanız da yukarıdan pas atar arkadaşlar. Mesela yukarı doğru kaydırıyorsunuz. Yukarıdan pas atıyor. Burada önemli olan orta açmak arkadaşlar. Detaylar orada. Yerden orta nasıl açılır? Alçak orta nasıl açılır? Normal orta nasıl açılır? Şimdi hemen onları göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerden orta nasıl yapılırla başlayalım. Pepe ile bir orta açalım yerden. Kanattan diyelim ki atak yapıyorsunuz arkadaşlar. Ceza sahasında hızlıca yerden pas atabileceğiniz, orta yapabileceğiniz bir oyuncu var arkadaşlar. Pasa basarsanız top yavaş gider. Onun için yerden orta yapmanız lazım. Mesela çıkıyorsunuz arkadaşlar kontra, oyuncunuz önde boş. Pasa basıp sola çekiyoruz arkadaşlar. Pasa basılı tutuyoruz. Ne kadar uzağa atmak istiyorsak sola kaydırıyoruz. Aynı zamanda bu bizim yerden orta yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. Tekrar bir kere daha yapalım. Basılı tuttum. Sola çektim. En uzaktaki adama yerden orta açtım. Burada pas tuşuna oraya gelirken dikkat edin arkadaşlar. Bakın şu an sadece yukarı ok var. Buraya girdiğim anda 3 ok var. Burada çalışmaya başlıyor. Alçak orta ve yerden orta. Geliyoruz arkadaşlar. Pas tuşuna basılı tutup sağa çekiyoruz. Yerden ortayı, yani biraz muz ortaya benzediği için muz ortayı böyle açıyoruz arkadaşlar.
Ve normal orta türü de arkadaşlar, bunu zaten biliyorsunuzdur ama yine söylemiş olalım, her şeyi söylemiş olalım. Pasa basıp arkadaşlar yukarı yukarı doğru, ya bu da biraz muz ortaya benziyor bu arada. Ben alçak ortayı daha çok benzettiğim için muz orta dedim. İkisi de doğru açarsanız biraz böyle kavisli muz orta gibi gidiyor arkadaşlar. Tekrar bunu da yapalım. Normal orta. Geliyoruz arkadaşlar. Pas tuşuna basıyoruz. Yukarı doğru kaydırıyoruz. Hızlıca tekrarlayıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Turuncu düz ara pas, mavi düz normal pas. Turuncuyu yukarı kaydırdım, aşırtma ara pas. Maviyi yukarı kaydırdım, aşırtma normal pas. Hemen topu alalım. Otomatikte kaldı. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bahsettiğimiz ceza sahası çizgisinin bir önündeki koyu renkteki çim bölgesine girdiğimiz gibi pas, mavi pas tuşunda iki yöne daha ok işareti çıkacak arkadaşlar. Onlar ne işimize yarıyordu? Biri yerden, biri alçak orta yapmamızı sağlıyordu. Geldik arkadaşlar. Şu an 3 tuşumuz çalıştı. Basılı tutup sola çektim, yerden orta. Basılı tutup sağa çekersem de alçak orta arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.